Tarih Hocam kanalından herkese merhabalar. Ben YouTuber hocanız Osman Hoca. Bugün arkadaşlar 7 adet TYT tarih denemesiyle birlikteyiz. Hiç zaman kaybetmeden hemen başlayalım birinci denememize. Birinci soru. Göbeklitepe kazı bölgesinin bazı özellikleri şunlardır diyor. Konut özelliği taşımayan yapılar dini ve ayinsel amaç taşıyordu. Buradaki her dikili taş en az 40-50 ton ağırlığında ve 4 ile 6 metre uzunluğundadır diyor. Burada yapılan arkeolojik kazılarda taş aletler ve heykeller bulunmuştur diyor. Buna göre Göbekli Tepe ile ilgili bir tarım üretiminin diyor yaygın olarak yapıldığı. Arkadaşlar burada tarımla ilgili herhangi bir ifade var mı? Diyor mu? İşte orak, saban, sulama kanalı bilmem ne diyor mu? Demiyor. Dolayısıyla bir gitti. Bir bir eledik. Bir nolu şıklar zaten gider. A gitti, D gitti. Kalıcı mimari eserlerin oluşturulduğu. Arkadaşlar bakın dini ve ayinsel olan yapılardan bahsediyor. Konut özelliği olmasa da sonuçta bir mabet, tapınak değil mi? Bu bir mimari eserdir. Doğru. Ve diyor ki yapıların işbirliği içinde inşa edildi. Bakın çocuklar ne diyor? Yapılan arkeolojik kazılarda taş aletler ve heykeller bulunmuş. Demek ki bu adamlar bu aletleri birlikte kullanarak bir şeyler yapmışlar. Burada bir iş bölümü de var aynı zamanda. O zaman üçüncü de doğru arkadaşlar. Cevabımız nedir? 2 ve 3'tür. Yani Edirne arkadaşlar. Hemen geçelim ikinci sorumuza. İslamiyet öncesi Türklerde yazılı hukuk geç gelişmiştir. Hukuk törenin ceza hükümlerine uyularak yerine getiriliyordu. Yazısız hukuk kuralları olan töre adalet düzenine kesin olarak hakim olmuştu. Buna göre Türklerdeki hukuk sistemi için çevre ülkelerin hukuk yapısından etkilenmişlerdir. Bakalım burada herhangi bir şey var mı? Arkadaşlar burada etkilendiğimize dair herhangi bir şey var mı? Yok. Başka? Ağır suçlara fidye esası getirilmiştir. İyi de burada ağır suçlara fidye esasına dair ya da fidye ile ilgili herhangi bir şey var mı? Yok. Değil mi arkadaşlar? 2 de gitti. Toplum ve devlet yapısında gelenekler belirleyici olmuştur. Evet doğru. Bakın arkadaşlar zaten toplumun kurallarını düzenleyen şey töredir. Yazısızdır. Hukuk kurallarıdır. Dolayısıyla cevabımız burada yalnız 3 olacaktır. Bakın şu bilgiler doğru olsa bile bu paragrafta zaten böyle bir şey var mı? Yok. Dolayısıyla cevabımız yalnız 3 olacaktır. Üçüncü soruya bakalım hemen. 15 ve 16. yüzyıllarda Osmanlı Devleti'nin sınırlarının genişlemesinde ve dönemin en güçlü devlet olmasında Yeniçeri Ocağı önemli bir katkı sunmuştur. 17. yüzyılda bu durum değişmeye başlamıştır. Aşağıdakilerden hangisi diyor Yeniçeri Ocağı'nın siyasal bir güce dönüştüğünü kanıtlar niteliktedir diyor. Bakın arkadaşlar 17. yüzyılda Yeniçeriler o kadar sapıtmışlar ki ekmeğini yedikleri padişahı tahttan indirmişler. Hatta onu kalleşçe şehit etmişlerdir. Bakın Genç Osman'ın tahttan indirilmesi ve Yeniçeriler tarafından katledilmesi Yeniçerilerin ne kadar siyasi olarak güçlendiğinin kanıtıdır arkadaşlar. Cevabımız Bursa olacaktır. Evet, dördüncü soruya geçelim.
Avrupalı devletler 1878 yılında toplanan Berlin Konferansı'nda Sırpların, Karadağlıların ve Romenlerin Osmanlı Devleti'nden ayrılarak bağımsızlıklarını diyor kazanmalarını sağlamıştır. Yani devletler bizden ayrılıyorlar. Dolayısıyla bizim sınırlarımız daralmıyor mu? Daralıyor. Ülkemizdeki gayrimüslim nüfus da azalıyordur buna bağlı olarak. Diyor ki bu durumla ilgili hangisi söylenebilir? Bakın dakika bir gol bir. Osmanlı egemenlik alanının daraldığı, sınırlarımız küçülüyor. Çünkü devletler bizden bağımsız olup kendi devletlerini kuruyorlar. Bu da Osmanlı Devleti'nin sınırlarını küçültür arkadaşlar. Cevabımız Adana. 5'e bakalım. Cumhuriyet döneminde yapılan aşağıdaki çalışmalardan hangisi ülke çiftçisine uygulamalı eğitim alabilecekleri bir tarım alanı oluşturup modern tarım tekniklerini göstermeye yöneliktir? Elbette Atatürk Orman Çiftliği çiftçimize uygulamalı eğitim veren ve modern tarım tekniklerini gösteren bir yeniliktir arkadaşlar. Burada cevap kesinlikle Atatürk Orman Çiftliği olacaktır arkadaşlar. Cevap Edirne. Altıncı sorumuza bakalım. Ve artık 6. sorudan kastımız TYT deneme 2'ye bakalım hemen. Şimdi ne diyor birinci soruda? TYT deneme 2 birinci sorumuz. Türk devletlerinde ülkenin kut anlayışına göre hanedanın erkek bireylerinin malı sayılması. 1. Halkın yönetime bağlılığının azalması. 2. Taht kavgalarının çıkması. 3. Ülke bütünlüğünün bozulması. Arkadaşlar kut anlayışından dolayı veraset sistemi oluşuyor. Veraset biliyorsunuz taht hanedanının ortak malıdır anlayışıdır. Düzensiz veraset var. Bu da taht kavgalarına ve devletimizin maalesef kısa sürede yıkılmasına, yani ülke bütünlüğünün bozulması ve taht kavgalarını beraberinde getiriyor. Lakin halkın yönetime bağlılığı azalmıyor arkadaşlar. Bununla alakası yok. Bilakis kut anlayışından dolayı yönetime bağlılığımız artıyor. Çünkü hükümdarı gök tanrının temsilcisi olarak görüyor halk. Dolayısıyla cevabımız 2 ve 3'tür sevgili arkadaşlar. Yani Edirne. Evet, ikinci sorumuza bakalım. Büyük Selçuklular'da görülen aşağıdaki uygulamalardan hangisinin feodal bir anlayışın oluşmasına zemin hazırladığı söylenebilir? Elbette ki arkadaşlar fethedilen toprağın fethedene bırakılması feodal düzenlemeyi getirecektir. Bakın Alparslan komutanlarına diyor ki fethedilen yer fethedenin malıdır diyor. Bu sayede tamam Anadolu'nun fethedilmesi hızlanılıyor ama bir yandan da Büyük Selçuklu Devleti'ne bağlı küçük beylikler ortaya çıkıyor, devletler ortaya çıkıyor. Bu da merkeziyetçiliği sarsıyor elbette. Dolayısıyla cevabımız yine Bursa seçeneği olacaktır. Fethedilen toprağın fethedene bırakılması ülkede feodal bir anlayışın oluşmasına zemin hazırlıyor arkadaşlar. Olay bu. 3'e bakalım. Kanuni Sultan Süleyman döneminde Fransa'ya bazı ticari ayrıcalıklar verilmiştir. Bu ayrıcalıkların verilmesinde 1. Osmanlı Devleti'nin Batı devletleriyle iyi ilişkiler kurmasını sağlamak. 2. Avrupa Haçlı Birliği'ni bozmak. 3. Fransız limanlarında ticaret yapmak. Zaten kapitülasyonların amaçları ortaktı değil mi? Akdeniz ticaretini canlandırmak. Bir de Avrupa Hristiyan Birliği'ni yani Haçlı Birliği'ni bozmak. Bu ikisi kapitülasyonların zaten amaçları. Lakin bizim burada Batılı devletlerle iyi ilişkiler kurmak gibi bir amacımız yok arkadaşlar. Dolayısıyla cevabımız değildir dediği için yalnız bir arkadaşlar. Yani Adana. Dördüncü sorumuza bakalım hemen. Fransız İhtilali Avrupa'nın siyasi yapısının değişmesine neden olmuş. 19. yüzyılın ikinci yarısında önce İtalya, daha sonra Almanya siyasi birliklerini kurmuşlardır. İngiltere ve Fransa'nın Avrupa'daki etkinliğinde sarsıntı meydana gelmiştir. Sarsıntı meydana geliyor çünkü Avrupa güç dengesi değişiyor. Bakın önceden İtalya yoktu. Almanya vardı ama prenslik halindeydi. Bir sürü prenslik vardı. Siyasi birliğini kurmuş değildi. İtalya da keza öyle. Dolayısıyla bu iki devletin kurulması arkadaşlar sömürgecilik yarışını hızlandıracak ve bloklaşmaya kadar gidecek arkadaşlar. Dolayısıyla burada ne ortam hazırlamıştır? Avrupa güç dengesinin bozulmasına neden olmuştur arkadaşlar. Cevabımız Ceyhan. Beşinci soruya bakalım. Mudanya Ateşkes Antlaşması'nın aşağıdaki maddelerinden hangisi Osmanlı Devleti'nin hukuksal açısından yok sayıldığını gösterir diyor. Bakın İstanbul ve Boğazların TBMM'ye bırakılması İstanbul hükümetinin artık hukuken bittiğini gösterir. Osmanlı Devleti'nin hukuken bittiğini gösterir. Çünkü İstanbul Osmanlı Devleti'nin başkenti değil mi? Başkentlerini bize bırakıyorlar. Artık bunlar hukuki olarak bitiyor arkadaşlar. Mudanya Antlaşması'nın, Mudanya Ateşkes Antlaşması'nın İstanbul ve Boğazların yönetimi TBMM'ye bırakılacak maddesi Osmanlı Devleti'nin hukuken bittiğini gösterir bir olaydır. Cevabımız Denizli olacaktır arkadaşlar. Evet. Üçüncü TYT denememize geçelim hemen. Birinci soru. Neolitik devirde ürettikleri ürünleri saklayarak kuraklık dönemlerini daha rahat atlatan insanlar ürünlerin fazlasını satmışlardır. Bakın ürünlerin fazlasını satmışlardır diyor. Yani bir ticaret var aslında burada. Bu gelişmenin ticari faaliyetlerin başlaması elbette doğru. Toplum arasında etkileşimin yaşanması, zaten bir bölgede savaş, göç, ticaret varsa muhakkak kültürel etkileşim vardır. Siyasi birliğin daha geç kurulması, bununla hiçbir alakası yok. Zaten siyasi birlik falan yok. Daha ortada devlet de yok zaten. İlk devletler Tunç çağında ortaya çıkıyor. O da site şeklinde. Dolayısıyla cevabımız ortam hazırladığı söylenebilir diyor. Cevabımız 1 ve 2 olacaktır sevgili arkadaşlar. Yani Denizli. Evet. İkinci sorumuza geçelim. Hazreti Osman döneminde Müslümanlar Suriye sahillerinde ilk defa donanma kurdular diyor. İslam tarihindeki aşağıdaki gelişmelerden hangisi bu durumun doğrudan bir sonucudur? Bakın Hazreti Ömer döneminde Kara Ordusu, Hazreti Osman döneminde donanma kurulmuştur ve bu donanmayla Rodos ve Kıbrıs adaları fethedilmiştir. Dolayısıyla cevabımız arkadaşlar Bursa olacak. Hazreti Osman döneminde kurulan bu donanma Kıbrıs'ı fethetmiş ve Rodos adasını fethetmiştir. Cevap Bursa olacaktır. Çok güzel bir TYT sorusu olabilir. Üçüncü soruya bakalım. 16. yüzyılda Osmanlı Devleti'nin kudretinin ve gücünün zirvesinde olduğuna hangisi kanıt olarak gösterilemez? Bakın, halifeliğin Osmanlı'ya geçmesi Mısır'ın fethiyle ilgilidir. Baharat yolunun Osmanlı kontrolüne girmesi Mısır'ın fethiyle ilgili. Kanuni Sultan Süleyman'ın savaşacak düşman bulamaması devletin ne kadar güçlü olduğunu gösterir. Cerbe Savaşı'nın kazanılması yine bizim güçlü olduğumuzu gösterir. Ama 1571'de İnebahtı'da donanmamızın yakılması arkadaşlar zaten olumsuz bir olay. Donanmamızı kül etmişler Kıbrıs'ın fethinden sonra. Haçlılar böyle bir intikam almışlar bizden. Dolayısıyla bu güçlü ve gücümüzün zirvesinde olduğunu göstermez. Cevabımız Adana olacaktır arkadaşlar. Çünkü burada donanmamız ilk kez yakılmıştır. Evet. Dördüncü sorumuza bakalım. 3. Selim döneminde Avrupa tarzında Nizam-ı Cedid ordusu kurulmuş ve bu ordunun ihtiyaçlarını karşılamak amacıyla İrad-ı Cedid hazinesi oluşturulmuştur diyor. Bu bilgilere dayanarak hangisi söylenebilir? Bakın arkadaşlar, Nizam-ı Cedid kara ordusunun adı, İrad-ı Cedid ise hazinenin adı. Bakın bu ordunun ihtiyaçlarını devlet karşılamak istiyor. O zaman en güzel cevabımız bizim burada Edirne seçeneğindedir. Avrupa tarzı ordunun mali giderleri karşılanmaya çalışılmıştır. Elbette cevabımız Edirne. Zaten İrad-ı Cedid bir hazinedir. Değil mi? Bu ordunun masrafları için kullanılan bir hazinedir. Cevabımız Edirne. 5'e bakalım. Birinci Dünya Savaşı'ndan sonra Doğu Anadolu'da Ermeni çetelerinin faaliyetleri yoğunlaşmıştır. Ermeni Patriği Zaven Efendi, Büyük Ermenistan'ın başkenti Erzurum olacaktır diye demeç verip Rum teşkilatları ve itilaf devletleri ile işbirliği içinde çalışmıştır. Milli mücadeledeki bu gelişmelere bakılarak 1. İtilaf devletlerinin Osmanlı toprak bütünlüğünden yana oldu. Hayır, böyle bir şey yok. Toprak bütünlüğümüzden yana olsalar yurdumuzu işgal etmezlerdi. Bir gitti zaten arkadaşlar. Yanlış. A gitti, D gitti, C gitti. Ermenistan'ın özellik kazandığı asla böyle bir şey olmaz. Biz topraklarımız üzerinde asla böyle bir devletin özelliğini tanımayız arkadaşlar. Zaten cevap çıktı. Türk yurdunun bütünlüğünün tehdit altında olduğu kesinlikle. Azınlıklar zaten devlet kurmak için bölücü faaliyetlere girişmişler. Türk yurdunun bütünlüğü tehdit altındadır. Açıktır arkadaşlar. Cevabımız 3. Yani Bursa seçeneği. Evet, geçelim dördüncü denememize. Tarih öncesi çağlarda yaşanan aşağıdaki gelişmelerden hangisi siyasi yapıların ortaya çıktığına kanıttır? Bakın arkadaşlar, Tunç çağında ilk kez Anadolu'da ve Mezopotamya'da devletler kurulmuş. Hatta site şeklinde kurulmuşlar. Bunlar şehir devletidir. Dolayısıyla bir bölgede şehir devleti varsa siyasi yapı vardır. Zaten devlet siyasi bir yapıdır arkadaşlar. En keskin cevabımız Denizli seçeneği olacaktır. 1 Denizli arkadaşlar.
Evet, ikinci sorumuza hemen geçelim. 1071 Malazgirt Savaşı Anadolu Türk tarihinin önemli gelişmelerinden biridir. Malazgirt Savaşı'nın sonuçlarından hangileri İslam dünyasını olumsuz yönde etkilemiştir? Bakın, Anadolu'da ilk Türk beyliklerinin kurulması çok olumludur. Türkiye tarihini başlatmıştır. Haçlı seferlerinin başlaması maalesef Türkleri Moğollar karşısında zayıf duruma düşürmüştür. Olumsuz. Bizans'ın Anadolu'daki gücünün azalması ise tabii bizim için çok olumludur. Türklerin artık Anadolu'ya egemen olması demektir çünkü bu. Burada İslam dünyasını olumsuz yönde etkileyen Haçlı seferleridir. Toplamda 8 tane, bunlardan 4'ü Anadolu'ya yapılıyor arkadaşlar. Ve hatta ilkinde birçok bölgeyi kaybediyoruz. Kudüs, Antakya, Urfa, İznik, Batı Anadolu gibi. Dolayısıyla burada olumsuz sonuç doğuran Haçlı seferleridir. Cevap yalnız 2 olacaktır arkadaşlar. Evet, 3. soruya geçelim hemen. 17. yüzyıl Osmanlı Devleti'nde yaşanan aşağıdaki gelişmelerden hangisi eğitim sisteminin bozulduğuna kanıttır? Bakın, eğitim sisteminin bozukluğuna 17. yüzyılda iki tane kanıt var. Birincisi, medreselerin müfredatından pozitif bilimlerin çıkartılmasıyla medreselerin çağın gerisinde kalması. İkincisi de eğitimde beşik ulemalığı denilen alimin oğlu alimdir anlayışının ortaya çıkması. Adeta eğitimde liyakat bırakılmış, eğitimde saltanata dönüşmüş bir sistem. Beşik ulemalığı. Alimin oğlu alimdir anlayışı. Bu da nitelikli ve yetenekli müderrislerin iş başına gelmesini engellemiştir. Cevabımız Ceyhan. Evet, beşik ulemalığı eğitimdeki bozukluğun kanıtıdır arkadaşlar diyebiliriz. Dördüncü sorumuza geçelim. Bakın, çok güzel bir grafik sorumuz var. Burada Müslüman nüfusun 15 milyon olduğu, Rum nüfusun 3 milyon olduğu, Ermeni nüfusun 1 milyon olduğu, Yahudilerin 250 bin olduğu, diğer nüfusun ise 1 milyon olduğu gösterilmiş. Yukarıdaki grafikte Osmanlı Devleti'nin 1906 yılındaki nüfus yapısı verilmiş. Diyor ki buna göre hangisi söylenemez diyor. Rumlar, bakın A şıkkına bakalım. Rumlar gayrimüslim topluluklar arasında en fazla nüfusa sahiptir. Bakın şunlar gayrimüslim değil mi? Evet. En çok gerçekten de Rum nüfusu var. 3 milyon nüfusları doğru. Ekonomik yapı Türklere göre şekillenmiştir. Arkadaşlar bu bir dursun. Zaten bu grafikten böyle bir şey çıkmaz. Müslüman nüfusu 15 %50'den fazladır diyor. Bakın nüfusu toplayalım. 18, 19, 20, 20 milyon 250 bin. Bakın %50'si ne demek arkadaşlar? 10 milyon küsür. Ve Müslüman nüfusu 15 milyon. Gerçekten de Müslüman nüfusu nüfusun %50'sinden fazladır arkadaşlar. Doğru. Yahudilerin nüfusu Ermenilere göre azdır. Bakın Yahudilerin nüfusuna bakın 250 bin. Ermenilerin nüfusuna bakın 1 milyon. Bakın oldukça basit bir soru. Grafik okuma sorusu bu. Bu da doğru. Osmanlı Devleti çok uluslu bir yapıya sahiptir. Bakın Müslüman Türkler var. Rumlar var, Ermeniler var, Yahudiler var, diğer topluluklar var. Gerçekten de Osmanlı Devleti çok uluslu bir yapıya sahip bir imparatorluk. Dolayısıyla ekonomik yapının Türklere göre şekillendiği bu grafikten çıkmaz arkadaşlar. Böyle bir şey yok zaten. Cevap Bursa. Çok güzel bir TYT sorusu olabilir. Ve son 5. sorumuza bakalım. Ne diyor arkadaşlar?
İkinci Dünya Savaşı öncesinde Almanya ve İtalya gibi devletlerin politikalarına karşı Türkiye Cumhuriyeti komşu olduğu devletlerle saldırmazlık ve ortak savunmayı yapmayı öngören antlaşmalara öncülük yapmıştır. Buna göre Türk dış politikasına ilişkin olarak hangisi söylenemez? Sınır güvenliğinin sağlanmasına çalışıldığı doğru. Bakın batıda Balkan Paktı, doğuda Sadabat Paktı'nı yapıyoruz kesinlikle. Bölgesel barışa katkıda sağlıyoruz. Elbette özellikle Milletler Cemiyeti'ne üye oluyoruz. Yayılmacı politikalara karşı özellikle Almanya ve İtalya'nın politikalarına karşı bölgesel ittifaklar yapmışız. Doğru. Uluslararası alandaki etkimiz zamanla artmış. Hatta Montreux'u bile imzaladık. Boğazlar Komisyonu'nu kaldırıp Boğazların yönetimini Türkiye'ye verdik. Elbette doğru. Lakin burada Lozan'dan kalan sorunların çözülmesi bu paragrafla ilgili değildir arkadaşlar. Cevabımız Edirne. Evet, zaten o 1932'ye kadar 1923-32 yıllarını kapsıyor daha çok. Evet, bu deneme de bitti arkadaşlar. Geçelim 5. denememize. Birinci soru. Köktürklerden itibaren Türk adı diğer Türk toplulukları tarafından da kullanılmıştır diyor. Tamam, doğru. Bu durum hangisini ortam hazırlamıştır? Arkadaşlar Türk adının devlet adı olarak kullanılması ilk kez Göktürklerle birlikte başlamıştır. Daha sonraki Türk devletlerine de bu yansımıştır. Bu da gösteriyor ki Türklerin ne kadar milliyetçi bir millet olduğunu gösteriyor. Ulusçu bir millet olduğunu gösteriyor. Dolayısıyla dakika bir, gol bir. Türk ulusu kavramı hızla yayılacaktır arkadaşlar. Cevabımız Adana. Zaten Türk adını devlet adı olarak kullanmak milliyetçi bir tutumu gösterir arkadaşlar. Bunu da belirtelim. İkinci sorumuza geçelim. Gazneliler çok uluslu bir yapıya sahipmiş. Gazne ordusunda birçok milletten asker bulunuyormuş. Gaznelilerin bu özelliğinin aşağıdakilerden hangisinin ortaya çıkmasına neden olduğu söylenebilir. Bakın, Gazneliler Afganistan'da kurulan bir Türk İslam devletidir. Bu nedenle coğrafyaları çok kozmopolittir. İçinde sadece Türkler değil, Araplar, Farslar, Afganlar birçok millet var. Bu da devletle milletin bütünleşmesini engellemiş ve devletin kısa sürede yıkılmasına neden olmuştur. Yani iç karışıklıklar yaşayacak ve devlet zayıflayıp parçalanıp yıkılacaktır arkadaşlar. Cevabımız Bursa. Evet. Üçüncü soruya bakalım. 14. yüzyıl Osmanlı Devleti'nde taht kavgaları görülmüş. Osmanlı Devleti'nde yaşanan taht kavgaları durumlarından hangilerini ortam hazırlamıştır? Arkadaşlar meşrutiyet yönetimiyle bunun hiç bilgisi yok. Biz meşrutiyet yönetimine ne zaman geçtik? 19. yüzyılda birinci meşrutiyetle geçtik. Kanun esasının kabulüyle. Dolayısıyla bir kesinlikle gitti. Bir nolu şıklar gider. Güçlü olanın tahta geçmesi. Arkadaşlar şimdi baktığımız zaman taht kavgaları şehzadeler arasındadır ve güçlü olan zaten tahta geçiyor. Hani yani 17. yüzyıla kadar mesela en yaşlı, en olgun şehzade geçecek 17. yüzyıldan itibaren ekberiyet sisteminin gelmesiyle. Ama o zamana kadar bu durum böyle, doğru. Büyük olan ya da küçük olan fark etmez. Kim güçlüyse tahta o geçiyor.
Bizans'ın Osmanlı Devleti'nin işlerine karışması, özellikle Osmanlı şehzadeleri Bizans tarafından çok sık kullanılmış ve isyana teşvik edilmiştir. Bu da doğru. Dolayısıyla ortam hazırladığı için cevabımız 2 ve 3'tür değerli arkadaşlar. Bunu da belirtmiş olalım. Evet, geçtik dördüncü sorumuza. 3. Selim ıslahatlarını uygulamaya geçirmeden önce devletin içinde bulunduğu durumun değerlendirilmesi ve sorunlara çözümlerin üretilmesini istemiştir. Bu amaçla güvendiği devlet adamlarını Avrupa'ya göndermiş ve oradaki sistemin incelemesi konusunda talimat vermiştir. Bu uygulama ile 3. Selim hangisini amaçladığı söylenemez diyor. Islahatların kalıcı olmasını istiyor. Elbette zaten 18. ıslahatların genel özelliği de budur. Yapılacak yeniliklerle devletin durumu düzeltilmek isteniliyor. Kesinlikle. Islahatlarda süreklilik esastır. Doğru. Arkadaşlar ıslahat yaparken yeni gelişmelerden yararlanmak elbette böyle bir amacımız var. Lakin biz yaptığımız ıslahatlarda Avrupa devletlerinin işlerine karışmayı hedeflemiyoruz. Zaten böyle bir şey yok arkadaşlar. Avrupalılar bizim işlerimize karışıyor. Biz onların işlerine karışmıyoruz. Cevabımız Denizli. Beşinci soruya bakalım. Kurtuluş Savaşı'nın silahlı mücadele dönemi boyunca yayınlanan demeç ve bildirilerde İstanbul hükümeti eleştirildiği halde padişaha karşı açık bir tavrın alınmadığı görülmüştür. İzlenen bu tutum durumlarından hangileriyle açıklanabilir? Bakın arkadaşlar, biz padişahçılara padişahı açıkça eleştirmiyorsak ülkede hala saltanat yanlıları var, padişahın severleri var. Dolayısıyla onları kaybetmek istemiyoruz. Bizim bu dönemde ulusal birlik ve beraberliğe ihtiyacımız var. Biz ulusal birlik ve beraberliğimizi korumak için açıkça padişahı eleştirmiyoruz, ona tavır almıyoruz elbette. Birinci öncül doğru. Ulusal egemenliğin öncelikli amaç haline getirmesi yanlış. Böyle bir şey yok. Ulusal bağımsızlık öncelikli hedefimizdir arkadaşlar. Ulusal egemenlik değil. Padişahın halk üzerindeki otoritesini güçlendirilmek istenmesi, böyle bir şey de yok. Padişah arkadaşlar, tamam, padişah açıkça tavır almıyoruz ama padişah ve hilafeti de milli iradenin üstünde tutmuyoruz. Böyle bir şey olamaz. Dolayısıyla cevabımız yalnız bir olacaktır sevgili gençler. Yani Adana. Evet, geçelim o zaman diğer denememize. Altıncı denememiz. Coğrafi olayların insan hayatı üzerindeki etkileri tarih biliminin ilgi alanına girer. Bu açıklamaya göre depremler, küresel ısınma, terör unsurlarından hangilerinin tarihin ilgi alanına girdiği savunulabilir? Bakın arkadaşlar, burada ne diyor? Coğrafi olayların insan hayatı üzerindeki etkileri diyor. Şimdi tamam, depremlerin etkileri, depremlerin sonuçları itibariyle tarihin ilgi alanına girer. Küresel ısınmanın etkileri tarihin ilgi alanına girer. Lakin burada terör, tamam, tarihe ilgi alanına giriyor ama burada coğrafi olaylardan bahsediyor. Bakın ne diyor? Bu açıklamaya göre diyor. Burada terör merör bahsedilmemiş ki. Dolayısıyla cevabımız 1 ve 2'dir.
Evet. İkinci sorumuza bakalım. Türk tarihinde ilk parayı bastırmışlardır. Maveraünnehir bölgesine giren Emevilerle mücadele ederek Arapların ilerlemesine engel olmuşlardır. Karluklar tarafından siyasi varlıklarına son verilmiştir. Özellikleri verilen Türk devleti arkadaşlar elbette kendi adına para bastıran ilk hükümdar Türgiş hükümdarı Baga Tarkan'dır. Bunlar Emevilerle çatışmışlar. İslamiyet'in Orta Asya'ya girmelerini engellemişlerdir. Karluklar tarafından yıkmışlardır. Burada söz edilen Türk topluluğu Türgişlerdir arkadaşlar. Cevabımız Bursa. Üçüncü soruya bakalım. Avrupa'da Hristiyan din adamları dünyanın düz olduğunu söylüyorlardı. Magellan'ın başladığı ve Del Cano'nun bitirdiği sefer sonrasında diyor dünyanın yuvarlak olduğu ispatlanmıştır diyor. Coğrafi keşiflerle yaşanan bu gelişme durumlarından hangilerine zemin hazırlamıştır diyor. Skolastik düşüncenin etkinliğinin azalması doğru. Çünkü kilisenin, papanın ne kadar sahtekar olduğu yavaş yavaş ortaya çıkıyor. Kiliseye olan güven tabi sarsılacak. Burjuva sınıfı zenginleşecek. Çünkü zaten coğrafi keşifleri başlatanlar burjuvalar, ticarette ünlenen insanlardır arkadaşlar. Cevabımız 1, 2 ve 3'tür diyoruz. Geçiyorum dördüncü soruya hemen. Osmanlı İmparatorluğu'nda alacaklı devletler 1881 yılında Düyun-u Umumiye İdaresi'ni kurarak Osmanlı maliyesini denetlemeye başlamışlar. Bu durum aşağıdakilerden hangisine ters düşer diyor. Çocuklar bu sorunun bir benzeri AYT sınavında çıktı, benden söylemesi. Bakın Düyun-u Umumiye dediğimiz Genel Borçlar İdaresi'nin kurulması Osmanlı Devleti'nin tam bağımsız devlet yapılanmasını yıpratmıştır, zarar uğratmıştır ve tam bağımsızlığa ters bir olaydır. Dolayısıyla burada bağımsız devlet anlayışı zedelenmiştir arkadaşlar. Cevabımız Adana. 5'e bakalım. Atatürk döneminde gerçekleştirilen aşağıdaki yeniliklerden hangisi milliyetçilik ilkesiyle ilgilidir? Bakın, uluslararası ölçü birimlerinin kabul edilmesi inkılapçılık, 5 yıllık kalkınma planının hazırlanması devletçilik, kıyafet kanunu yine inkılapçılık, yabancı işletmelerin satın alınıp millileştirilmesi elbette milliyetçilik, ordunun siyasetten ayrılması cumhuriyetçilik. Arkadaşlar burada cevabımız kesinlikle Denizli. Atatürk döneminde yabancı demiryolları, fabrikalar satın alınıp millileştirilmiştir. Bunlar milliyetçilik kapsamında ele alınacak yeniliklerdir diyoruz. Ve son denememize geçiyoruz arkadaşlar. 7. denememiz. Birinci soru. Yunan Yarımadası'nda Atina ve Sparta gibi şehir devletleri güçlü siyasi organizasyonlar kurmuşlardır. Bu coğrafyada merkezi siyasi yapılar ortaya çıkmamıştır. Yunan Yarımadası'nda siyasi birliğin kurulamamasında hangisi daha etkilidir diyor. Bakın etkilidir demiyor. Hangisi daha etkilidir? Arkadaşlar biliyorsunuz Yunanistan yarımada olarak çok dağlık ve tepelik bir bölgedir. İşte bu dağlık ve tepelik alanlar Yunanistan'da siyasi birliğin kurulmasını engellemiş ve Yunanistan'da polis adı verilen şehir devletleri şeklinde örgütlenmesine neden olmuştur. Dolayısıyla coğrafi yapının dağlık olması siyasi yapıyı etkilemiştir arkadaşlar. Cevabımız Bursa. Çok güzel bir soruydu. Güzel bir TYT sorusu olabilir.
İkinci soruya bakalım. Tuğrul Bey, Abbas halifesini Şii Büveyhilerin baskısından kurtararak onun siyasi yetkilerini elinden almıştır. Bu durum halifenin Selçukluların koruması altına girmesi kesinlikle. Zaten Tuğrul Bey diyor ki ben senin devlet başkanınım, sen benim din başkanımsın. Doğru. Şiiliğin sona erdirilmesi, böyle bir şey yok arkadaşlar. Yanlış. Halifenin yalnız dini başkan sayılması. Kesinlikle halifenin siyasi yetkilerini elinden alırsanız, idari yetkilerini elinden alırsanız geriye ne kaldı? Dini yetkileri. Tuğrul Bey diyor ki ben senin devlet başkanınım, sen benim din başkanımsın. Dolayısıyla cevabımız yol açmış dediğine göre cevabımız 1-3 arkadaşlar. Ceyhan. Üçüncü soruya bakalım. 17. yüzyıl Osmanlı Devleti'nde medreselerin bozulmasının hangisini ortam hazırladığı savunulamaz diyor. Bakın medreselerin bozulmasıyla Batı tarzı okulların açılması. 17. yüzyılda Batı örnek alınmamış ki Batı tarzı okullar açılsın. Batı tarzı okulların açılması arkadaşlar yani daha çok 19. yüzyılda 2. Mahmut döneminde olan bir olay. Yani zaten biz Batı'yı 18. yüzyılda örnek alıyoruz. 17. yüzyılda biz Batı'yı falan örnek aldığımız yok. Dolayısıyla cevabımız Edirne. Evet, geçelim dördüncü sorumuza. 18. yüzyıl Osmanlı Devleti'nin siyasi merkezi olan İstanbul'da çok sayıda hattatın bulunması. Hattat biliyorsunuz güzel yazı sanatıyla uğraşan kişilere hattat denilir. Bu sanata hat, bu işle uğraşanlara hattat denilir çocuklar. Diyor ki birçok sayıda hattatın bulunması diyor hangilerinin gecikmesine yol açmıştır? Elbette matbaanın kurulması gecikmiştir. Çünkü matbaa gelirse hattatlar işsiz kalır. Devlet de bunu istemediğinden matbaaya izin vermemiştir 18. yüzyıla kadar. 18. yüzyılda Lale Devri'nde izin veriyor ama bu sefer de diyor ki dini kitapların basımı yasaktır diyor. Yani Kur'an-ı Kerim'i basamazsınız. Niye? Hattatlar işsiz kalmasın diye. Dolayısıyla bunun batı tarzı okullarla Avrupa'ya öğrenci göndermekle bir ilgisi yoktur. Doğrudan matbaa ile ilgisi vardır arkadaşlar. Matbaanın gecikmesi hattatların fazla olmasından dolayıdır. Cevabımız Ceyhan arkadaşlar. Ve 5. ve son sorumuza gelelim. Aşağıdaki devrimlerden hangisinin milliyetçilik ilkesi doğrultusunda gerçekleştirildiği söylenemez? Türk Tarih Kurumu milliyetçilik elbette. Türk Dil Kurumu milliyetçilik doğru. Kabotaj Kanunu milliyetçilik. Türk karasularında denizcilik hakkının Türk işletmecilere ve Türk gemicilerine verilmesidir. Bu da orada milliyetçilik. Kapitülasyonların kaldırılması zaten tam bağımsızlığa ters olduğu için kaldırıldı. Bu da milliyetçilik. Lakin ölçülerde uluslararası sistemin benimsenmesi milliyetçilik değil, inkılapçılık ilkesinin bir gereğidir arkadaşlar. Cevabımız Denizli. Bunu da hemen belirtmiş olalım. Evet gençler, bugünkü 7 denememizin de sonuna geldik. Beni dinlediğiniz için hepinize teşekkür ederim. Hepinize TYT ve AYT'de başarılar dilerim. İyi günler diliyorum arkadaşlar.